Selamünaleyküm kardeşler. Bugün ya Müslüman ol ya öl. Yani İslam'ın yayılması ile ilgili böyle bir sanki süreç yaşanmış gibi. Bunun iki yönü vardır bu meseleleri konuşurken. Birincisi yaşandı mı? İkincisi İslam böyle bir şey istiyor mu? Gibi iki yönü var. Böyle bir tartışma gördüm. Bunun böyle iddia edildiğine de denk geldim. Dedim bunu bir ara anlatalım. Şimdi meselenin birincisi böyle bir şey İslam talep ediyor mu veya emrediyor mu? Yani klasik görüşte, klasik şeye baktığında ahlaken böyle bir şey tavsiye edilmiyor. Yani ne yapıyorsun? Bir beldeye gidildiğinde klasik anlatıyı söylüyorum yani İslam tarihindeki kabul edilmiş anlatıyı, uygulama başka bir şeydir. Teorik anlatı başka bir şey. Nedir şey? İşte git orayı İslam'a davet et ya da vergi vermesini iste, vergi vermiyorsa savaşabilirsin gibi bir anlatı var. Yani ya Müslüman ol ya öl yok. yok. Müslüman olmuyorum ama vergi veriyorum. Okey. Hiçbir problem yok. Buna da mesela şey gibi bir itiraz gelir. Ya kardeşim yakın dönemde şey gibi bir söylem oluyor. İşte İslam sadece savunma savaşına müsaade etti falan. Ya bu da şey, tarihi çarptırma, yanlıştan ziyade tarihi çarptırıyorsun. Yani bugün mesela Amerika sadece kendisiyle savaşanla mı savaşır? Mesela düşün bugün Amerika sadece kendisiyle, hayır. Her medeniyet yayılmacıdır. Bu açık. Sen savaşmasan da insanlar seninle savaşırlar. O zaman İslam'ın aslında öngördüğü şey büyük oranda şudur. Tarih boyunca da böyle yapmıştır. Biz buraya hakim oluruz. Burayı adaletle yönetiriz. Mesela seni yok etmeye çalışmam. Gelirsin, vergi verirsin. Bu ülkenin e, tebaası olursun ve güç bende olur. Gücü ben isterim yani bende olması gerekir. Bunu uygulamıştır. Yoksa ya Müslüman ol ya ölün karşılığının şu olması gerekir. Şimdi uygulamaya geçtik normun dışında. Beldelerdeki insanların öldürülmesi gerekir. Yani nasıl Balkan coğrafyasında gayrimüslim nüfus varsa, nasıl hala Müslümanların hakim olduğu Suriye gibi, Kudüs gibi topraklarda Hristiyan nüfus varsa, Müslümanların yüzlerce yıl hakim olduğu Endülüs'te şey varsa, gayrimüslim nüfus varsa zaten bu vakıa olarak da şunu gösterir. Ya Müslüman ol ya öl diye bir şey uygulanmadı. Bunun iddia edilmesi çok yani böyle ciddiye alınır çevrelerde değil aslında. Yani propaganda yönü var bu işin. Çünkü İslamofobi bugün bir piyasadır, bir sektördür yani. O sektör tarafından e, yaygarası yapılan bir propaganda. Bununla ilgili birkaç tane kitap da önermek istedim. Yani böyle insanların da e, zihinlerini açacak bizim ders yaptığımız daha önce kitaplardan. Birincisi Thomas Walker Arnold'un. Bu eser şöyle, Arnold şey yapıyor. Farklı coğrafyalarda, özellikle neredeyse dünya coğrafyasının tamamında e, insanların Müslüman olma gerekçelerini mukayese ediyor. Yani benim gördüğüm oryantalist yazarlar içerisinde çok kötü niyetlerle yazmayan nadirat, özellikle belli bir dönem oryantalistlerini kastediyorum, kişilerden biridir. Coğrafya coğrafya mukayese ediyor, kendi metinlerine şey yapıyor. Uzun bir eser ama çok verimli olduğu kanaatindeyim. İkinci eser şu, e, Zafer Duygu Hoca'nın e, Süryanilerin e, Müslümanlaşması hakkında metni. Burada şunu görüyorsunuz, Anadolu coğrafyasına Müslümanlar ilk girdiğinde o dönem tabi Bizans yönetiyor ve e, Süryanilerin, yani oradaki Hristiyan grupların İslam'a bakışını kronik metinlerden çıkarmış. Yani bugün de bilimsel karşılığı olan Süryanilerin yazdığının bilindiği metinlerden teker teker çalışılmış. Bu metin çok güzel anlatıyor Müslümanların ne kadar müsamahalı bir yönetimle İlk günden itibaren geldiğini. Yani biz şöyle düşünüyoruz. Osmanlı'nın çok müsamahalı olduğunu zaten biliyoruz. Gayrimüslim tebaaya karşı ki işte Balkan coğrafyası ve diğer yerler malum. Fakat bu belli bir dönemden sonra ortaya çıkmış bir şey değil. En başından beri böyleydi. Yani sahabe dönemindeki Süryani coğrafyasına girişlerden itibaren bakıyorsun ki Müslümanlar çok müsamahalı bulunuyor. Diğer dinler, diğer dinlerin müntesipleri tarafından dahi. Ee, üçüncü metinde şu, Thomas Bauer'in bu metinlerinde de anlatılan şey aslında özünde şu. Ee, müpheme tolerans dediğimiz, yani bilinmeyen, yabancı olan, diğeri olana tolerans açısından İslam medeniyetinin hem modern medeniyetten hem de e, modernite öncesi Hristiyan geleneğinden çok daha iyi olduğunu anlatıyor. Yani Müslümanlar e, müpheme, bilinmeyene, diğeri olana karşı çok toleranslılardı. Bugün bu çağda böyle değil. Hatta Müslümanlardaki müphem toleransının azaldığından bahsediyor. Son e, iki yüz yılda. Bunun işte çeşitli mukayese ettiği gruplar var. Birisi Neo-Selefiler, diğeri modernistler diye bilinen akımların yazarlarıyla klasik dönem İslam geleneğine ait yazarları mukayese ediyor. Ve hakikaten her seferinde de e, klasik geleneğin yazarlarının çok daha toleranslı olduğundan söz ediyor. Yani bugün mesela bugün bunun yansıması nedir? Altay Cem Meriç'e sorduğunda diyorsun ki şu ayetin manası nedir? Ben diyorum nereden bakıyorsun? Bir manası olması gerektiğini düşünmüyorum. Fakat baktığında çoğu ekol bir ayetin bir manası olması gerektiğini, bu Allah'ın dini, Allah'ın dininde bir tane bir şey olur gibi bir toleranssızlık durumu var. Bu toleranssızlık tabii ki insanlara davranışta, ahkamda, hukukta, ahlakta her yerde tesir eden bir durum. Yani bir tane Allah'ın bir tane emri varsa ve sen onu biliyorsan sanki Allah'la görüşmüşçesine emin olarak davranırsın. Bu metinler ışığında yani buralara şey yapacağız, vurgu yapmak lazım. Bir diğer yönü şu, biz e, siyasi yenik bir gelenekten geliyoruz ve bunu sürekli vurgulamak gerekiyor. Konuştuğumuz her zeminde aslında şöyle bir durum oluyor. Biz sekiz sıfır önde olduğumuz konularda beraberliği savunur bir durumda görünüyoruz. Normalde bizi Batı medeniyetiyle kıyasladığında cadı avı olmayan bir geleneğimiz var. Fakat varmış ve hatta daha kötüsü varmış gibi kendi geleneğine sövüyorsun. E, bu aslında şey, rüzgarın yönünde konuşarak entelektüelcilik oynama. Söylemin dışına çıkamama, propagandanın dışına çıkamama gibi bir durum şey yapıyor, sonucu veriyor. Bunu yakın zamanda bir tartışma, ne zaman kaydettiğimi bile hatırlamıyorum. Telefona kaydetmişim. Fakat meselenin aslı böyledir. Yani ne teorik zeminde ya Müslüman ol ya öl gibi bir şey öngörülüyor, ne de pratik zeminde böyle bir vaka var. Ki bunun böyle olmadığını anlayabileceğim pek çok da nokta var. Fakat böyle bir söylem e, maalesef propaganda yoluyla oldukça yaygın bir şekilde söyleniyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.